Merhaba arkadaşlar.
Merhaba güzel dostlar.
Gelin Kayınvalide YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Evet, bugün ne konuşuyoruz?
Bugün ilişkilerde alma verme dengesi üzerine sohbet edeceğiz. Evet, nedir bu alma verme dengesi?
Bütün hayatın işleyiş kuralıdır alma verme dengesi. Tabii ki biliyoruz ki yaşam nefesle ve alarak vererek devam ediyoruz. Hep alsak olmaz, hep versek olmaz. Hem alıp hem veriyoruz.
İşte bu aslında duygularımızın da bu özeti diyebilir miyiz bu nefes? Alıyoruz, veriyoruz. Aslında almak vermek de temelinde bir duygu içeriyor. Yani ben karşıya verdiğimde aslında bir duygu da vermiş oluyorum.
Hı hı. E, vermeyi sevmek, almayı sevmemek ya da almayı sevmek, vermeyi sevmemek sorun oluyor.
Hı hı. Yani hep vermek, hep almak, hayat dengede güzel.
Hayat dengede güzel ama sanki vermek çok övülüyor.
Hı hı.
Almak, alan hep kendisini borçlu hissettiği için pek bu revaçta değil, pek kabul görmüyor gibi. Veren neden veriyor?
Veren de aslında bir evveliyatı var. Yani hikayesine baktığımızda bu fedakar olmasının sebebi kendisiyle alakalı.
Verme ihtiyacını gidermek için veriyor.
Yani terk edilme korkusu olabilir ya da bir özgüven eksikliği olabilir, sevilme, onaylanma ihtiyacı olabilir ya da kendinde, burası çok ilginç, iyi hal bulundurmama, yani kendinde iyi bir tanım olmama, iyiliğin tanımı olmama.
Hı hı. Hı. Sırayla gidelim istersen.
Sırayla gidelim. Hatta şöyle bir maddeleştirmiştik.
Evet.
Öncelikle alma verme dengesizliğin sebeplerinden birincisi kurtarma duyguları. Nedir bu?
E, kurtarıcı olmak güzel bir şey. Kahraman oluyorsun. Onun için de veriyorsun. Bu maddi vergi verme olabilir, manen verme olabilir. Onun zor zamanda yanında olma olarak olabilir. Vermek aslında burada kahramanı oynamak bize iyi geldiği için ve vermenin hazzını yaşamak bizim hoşumuza gittiği için bunu yapmak istiyoruz. Karşı tarafın kurtarıcı e, rolünü bize vermesini de böylelikle sağlıyoruz. Ve öyle insanlarla beraber olmayı tercih ediyoruz. Etrafımızda daha çok e, kurban psikolojisinde olan insanların daha fazla olduğunu fark ediyoruz.
Neden?
Çünkü
Çünkü tanımı yok.
ihtiyacına çekilir herkes. İhtiyaç olarak onu gördüğü için kimsenin fark etmediğini o fark eder. Bu övülecek bir duygu gibi görülse de almaya karşı olduğu için onda bir dengesizliğe yol açar. Yani e, hep kurtarıcı rolünde olmak insanı yıpratır. Bazen de birileri bizi kurtarsın.
Bekler.
Bu güzel, beklemez.
Beklemez. Ama içindeki o bir yerlerde aslında buzdağının arka kalan kısmı onu ister.
Beklemeli yani. Hı hı.
Bilinç kısmı bunu bir türlü kabul edemez.
Kabul edemez. Kurtarıcı birisinin kurtarmasını beklemek biraz e, sanki eksikmişin hissi verdiği için ya da bununla henüz tanışmamış.
Hı hı.
Yani kurtarılmamış, o hep kurtarmış. Yani eyvallahı olmayan kadınlar, erkekler.
Yani almanın, aslında şöyle, almanın ne demek olduğunu bilmeyenler diyebilir miyiz buna?
E şöyle,
Almanın güzelliği de var çünkü.
elbette ki var. Şimdi almanın hazzı da vermenin hazzı da aslında eşit olmalı.
Hı.
Ama biz sadece vermekten haz duyarsak, almaktan haz duymazsak o zaman kendi içimizdeki dengenin ayarı bozuluyor. Bir de yalnız kalmaktan eğer korkar ve terk edilme korkusu yaşarsak aslında burada kurtarıcı olmuyoruz. İkinci kısımda biz kendimiz için bir şey yapıyoruz. Kendimizi kurtarmak için aslında bir şey yapıyoruz farkına varmadan. Diğeri kurtarıcı rolünde ise bir şey var orada. Kendimizi inşa etmektense, kendi hayallerimizi oluşturmaktansa, bu daha zor belki, birilerinin kurtarıcısı olarak kahraman kalmak belki daha kolay geliyor bize. Belki de iyi geliyor bizim içimizdeki o yaralara. Onlara dönüp baktığımızda, çünkü yapılacak çok iş var kendimizle ilgili, yarım kalmış ya da koymuşuz hedef, e, unutmuşuz. Oraya gitmektense birilerinin hayallerinde onu böyle yardımcı olmak, iteklemek, e, biraz destek vermek bize iyi geliyor.
Evet, gene içimizdeki aslında ben o içimizdeki çocuğun ilişkilerde de ortaya çıktığını görebiliyoruz.
Kesinlikle. Evet.
Evet, epey de bir zaman geçti ama diğer maddeleri diğer videomuzda mı tamamlasak?
Öyle mi? Sen bilirsin Şeyma Nurcuğum.
Öyle yapalım.
<laughs> Peki alma verme dengesi iki ile devam edelim o zaman.
<laughs> İki ile devam edelim. Evet değerli izleyiciler, bugünlük bizden bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Yeni videoyla karşınızda olacağız.
Abone olmayı hatırlayın lütfen ve bir like'ınızı da alalım. Olmaz mı? Yorumlarla bize katkı sağlayın.
Bir de WhatsApp gruplarında paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.